Hadi bakayım, hadi çocuklar.
Çiçeklerin arasında 1 milyonluk çek var abi. Allah aşkına bir kaskol ya abi be. İkinci kümeye düşeceğiz ya. Çaktırma.
Ayşe!
Vay anasını, yaktı bizi.
Kendi elimle temizleyeceğim namussuzu. Geberteceğim ulan seni! Son duanı et ulan! O kadar! Nedir o düşen?
1 milyonluk çek abi. Kalecileri çiçeğin arasında verdi.
Ne zaman?
Maç başlamadan beni yaladı ya, ağladı zavallı. İkinci küfeye mi ne düşüyoruz dedi. Çoluk çocuk aç dedi. 1 milyonu al helal olsun dedi. Dayanamadım. Aldım.